Bismillah diyelim. Ne sandın Mehmet'im? Aşk başkadır. Aşkın muhabbeti çok farklıdır. İnsan yorulmaz, insan bıkmaz, insan üşenmez. Aşk başkadır be Mehmet'im. Gönül aşka düşsün yeter ki. İnsan anmaktan susmaz, bıkmaz. Almaktan bıkmaz, yüzleşmekten bıkmaz. Aşk başkadır be Mehmet'im. Gönül düştü mü? Böyle olur zaten. Aşkı yaşar insan da bilemeyebilir. Her şeyi bilemez insan. Ama neden içinlerin de cevabı geldiği için bilmeye başlar. Ha Mehmet'im, değil mi? Öyledir. Saltalar. İnsanlar diyor, nasıl muhabbetleniyor değil mi? Ta buradan menzile yürürüm, Medine'ye yürürüm, Mekke'ye yürürüm. İmkan olanak olsa yürürsün ha. Yürürsün ha. Öyledir. Dünyadan insan elini ayağını çekmeye başlarsa çektiren Allah olacak ama Mehmet'im. Şeytanın çektirdiklerinden olma da var ha, dikkat etmek lazım. Yani dünyada da öyle değil mi? Bir eşyanın tabiatında orijinali var, bir de çakması, yan sanayisi var. İmanlar da öyledir. Bir orijinal iman ehli var, bir orijinal tasavvuf ehli var, bir orijinal mürşide bağlı olan ehli var. Bir de bunların çakması var Mehmet'im, çakması var. Çok dikkat etmek lazım. Çok uyanık olmak lazım. Öteki türlü insan hep aldanır, hep aldanır. Aldanmanın içinde hayırdayım zanneder, hayırdayım zanneder. Öyle değil mi? Öyle değil mi? Ancak insanı çalışan kalbi himmet alması lazım, korunsun. Öteki türlü olmaz. Her şey böyledir. Her şeyin bir hikmeti vardır. Hikmetsiz bir şey yoktur. Sebep vardır. Sebepsiz bir şey yoktur değil mi? Dikkat edeceksin, uyanık olacaksın. Sanmayacaksın, aldanmayacaksın. Gönülle hareket edeceksin. Gönül ehli olacaksın. Gönülle hareket edeceksin. Anladın? Gönülle. Gönül seni unutma hayra getirir. Nefsin tabi olursan o gönül de seni hayır diye seni şerre sokar. Sen de hayırda zannedersin. O zanma ve san çok önemlidir. Bunları ezberleyeceksin. Sanan ve zannı bileceksin. Çünkü neden? Gaflete döndüğün zaman hakikatin gaflet üzerine ya. Uyanık olmazsan gaflette değilim zannedersin. Şu anlar gaflet dışıdır. Şu anlar himmettendir.
Şu anlar. Ama bu anlar kesildiği zaman nefs hakikatinden yüz yüzesin. Esvelin emmare değilsin ama mutmain de değilsin. Tamam. O yüzden çok uyanık kalman için sanmayı ve zannı hakikatini zikir gibi zihninde belirlenecek. O zaman Allah Celle Celaluhu koruması altında gafletlisin ama koruma altındasın. Bu böyledir. Dünyada da tabiatta bazen Afrika'da var genelde. Bir tabiat parkı var. Yani hayvanlar doğal şeyini yaşıyorlar. Bir de milli parklar var. Ne yapıyorlar? Hayvanları orada besliyorlar. Hayvan hayvanlıktan çıkıyor değil mi? Hakikatle manada da böyle bir durum vardır yani. Sen şimdi milli parka gibi milli sofiliğe alınmışsan tamam. O zaman sorun yok. Ama zanla ve sanmadan devamlı uzak ve bilgili, bilgi şuurla olacaksın, şuurla. O zaman sorun var mı? Yok. Sorun yok. Ne zaman sorun var? Sen sanarsın, sanan bir insansındır. Sanan bir insan olarak talepkar oldun. Ben de gireyim, ben de olmak, ben de yapayım, ben de ne yapmam lazım? Hatırla. Söyle yapayım. Hatırladın mı? O kafada olduğun zaman farklı. Allah muhafaza etsin. Onlar aynı iç duygularıyla, bak duygularıyla dikkat Mehmet. Duygularıyla bunu sesleniyor. Bunların karşısına Allah ne yaratıyor biliyor musun? Şeytanı. Şeytan onlara ne yapması gerektiğini söylüyor ve bunlar ne zannediyor biliyor musun? Allah'tan. İlhamlı olduklarına bak, unutma. Bütün esvelinler ve emmareler iç dünyalarında saklarlar. İlhamlı oldukları düşüncesi vardır. Kalplerinde vardır Mehmet'im. Asla unutma. Söylemezler kolayında. İşte bundan dolayı var zannediyorlar. Aynı böyle. Söyle ben onu yapayım. Ne yapmam lazım? Bak bunlar kendi iç sesleri de aynısını yapıyor. Allah Azze Celle Celaluhu dikkat. Şeytan bunlara ne yapması gerektiğini anonsunu veriyor. Nasihatini ediyor. Bunlar da Allah'tan diyorlar. Şimdi bunu demesi için ne lazım insana? İlhamlıyım olması lazım değil mi? Ama kabul ettiremezsin, o başkadır. Ama hakikatleri bunlardır. Halbuki hiçbir şey yapmayacaksın. Zahirde dinini öğren. O kadar basit. Zahirde dinini öğren. Ameli salih yap. Haram helali öğren. Bunu yap. Doymuyorsun demek ki ne yapayım ne yapayım meraklı gibi manalara, tasavvufun iç kısmına gelmişler, girmişler. Nasıl olmuş? İşte şeytandan. Halbuki aynı soruyu sana sorulduğu zaman ne deniyor? Sen bir şey yapma kardeş.
Çok da gücenirler ha. Çok da gücenirler. Halbuki söylediğin haktan gelen, hakikatten gelen doğrusu o. Ama nefis çok acayiptir. Kınanma yaşamadığı için bunları onu kınamışçasına oluyor ya, alınıyorlar. Ne ilginç değil mi? Aynı şeytana sordukları ne yapayım de, şeytan gece namaza bilen kaldırıyordur, ben sana yardım edeceğim diyor. Gece kaldırıyor teheccüde teheccüde. Ondan sonra bir övgü veriyor. Kişi mutlu. Teheccüd kıldım diyor ya ben. Teheccüd kıldım diyor. 2 sayfa Kur'an okuyor, onu 5'e çıkartıyor. Kişi mutlu. Çok da Kur'an okudum ben ya. Bak gördün. Sen ne yapayım sorusunda bir şey yapmayan kazanır. Hastalıklısın çünkü. Hastalıklı insan bir şey yapmayacak. Bir şey yapmayacak. Bak şimdi sen evden çıkıyorsun değil mi Mehmet'im? Bir plan projen var mı? Yok. Ayağın nereye götürürse gidiyorsun. Bak. Bir Allah yapıyor, bir de insan kendi yapıyor. Onu da Allah yaratıyor ha. Ama sana ihsanda bulunuyor. Mürşidine bağlı olduğu için ha Mehmet. Senden dolayı değil. Mürşidine bağlı olmandan dolayı mürşidin sebep kılınıyor. Bak seni de hayra yürütüyorlar. Hayırla ilim veriyorlar değil mi? Güzel ezan ne güzel değil mi? Biraz dinleyelim mi? Ne dersin? Sonra camiye doğru yürüyelim inşallah. Allah nasip eder ise. Himmetiyle sultanım da çek. Nefisler çatlasın patlasın.